Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda buradaki üç koliyi inceleyeceğiz. Part birde de şuradaki koliyi incelemiştik. Şimdi vakit kaybetmeden bu kolileri açarak başlayalım. Size bütün koleksiyonumu göstereceğim artık. Bu Amazon kolisini açalım şöyle. İlk videoyu izlemeyenler varsa orada da bayağı güzel modeller vardı. S T H'larımı falan hepsini orada gösterdim. Onu da izleyebilirsiniz. Bir tane Hot Wheels I D modeliyle başladık. Üç tane örümceğe benziyor. Bunu model araba koleksiyoncusundan almıştım. Yiğit Arda Ölmez'den. Bir tane Dodge Charger R T var. Bayağı güzel model. Aynı zamanda I D. İlk videoda I D'yi anlatmıştım ama işte tekrardan anlatayım bu videoda. Ee, bunun I D modelinin altında bir tane çip oluyor. Oyununa indiriyorsunuz. Hot Wheels I D diye bir oyunu var. Ondan sonra telefona şöyle yaklaştırıp tarattığınızda modeli okutuyor. Ve modeli garajınıza ekliyor. Modeli garajınıza ekledikten sonra da o arabayla yarışlar yapabiliyorsunuz. Puan kasabiliyorsunuz. Öyle bir mantığı var o I D modellerin. Şurada tam set, bulvar seti var. yetmişten, e, altmış altıdan yetmişe kadar. Şöyle göstereyim size de bu seti. Bu seti zamanında satamamıştım bir türlü. Çok uğraşmıştım ama gitmemişti. Bu arada videoda göreceğiniz hiçbir model satılık değil. Şu an ben satış yapmıyorum. Bir tane Star Trek modeli var. Bayağı eski model, iki bin on beş senesinden. Bunu tekrarlıyorlar açıkçası. Bazı renkleri de var hatta, siyah, gri diye. Bu modeli tekrar tekrar üretip duruyor Hot Wheels. Şurada diğer I D modellerini göstereyim. Twin Mill var. G T Hunter var. Bunları genel olarak dolap uygulamasını almıştım. Senesi iki bin yirmi bir. Ben de sanırım iki bin yirmi iki yılında toplamıştım. Bayağı güzel model Falcon I D. Burada geleceğe dönüş arabası var bir tane. Zaman makinesi. Bir tane McLaren P bir var ve onun seti var burada. dört model. Copa Camaro normali bu şekilde. Hatta size I D'siyle birlikte göstereyim. Renk farkı var biraz. Bu şekilde. Burada tam set yine uzun kart seti var bir tane. Bayağı tozlanmış bu arada. Mustang'in üzerinde görebilirsiniz. Acura var. Adını okuyamadığım araba var. Koenigsegg galiba. Acura var işte. Porsche var. Mustang var. Bir tane McLaren var. Bu da güzel bir set bence. Uzun kart. Şurada bir tane G R Supra var. M K beş. Benim en sevdiğim M K beşlerden biri. Rengi çok güzel bence. Yandaki dekali de güzel olmuş. Burada yine geleceğe dönüş arabası var.
Bir tane Mercedes-Benz A-Class. Ön arka detayları var. Çok güzel bir model. iki bin yirmi senesindenmiş bu da. Bir tane Audi R S beş var. Yine ön detayları mevcut. Arka detayları da var. iki bin yirmi senesi. Mavi renk. Gayet güzel bir model. Böyle bir B M W var. iki bin yirmi iki senesiydi bu da. Ve burada da bir tane, e, Jeep Grand Cherokee var. Rengi biraz güzel, mat, gri bir rengi var. Seti de bu şekilde. Bu koli bitti. Şimdi diğer kolilere geçelim. Şimdi üç koliden ortanca boylu olana geçtik. Şöyle pat patları kaldırayım. Bir tane uzun kart Matchbox modelimiz var. Amerika'dan gelmişti. Ön arka detayları var. Model sola bakıyorum ama sanırım Matchbox'ların normali böyle. Ya da error mudur bilmiyorum. Bilenler yoruma yazabilir. Bir tane Sevgililer Günü modeli var. iki bin on dokuz Valentine's yazıyor yanında. Kırmızı camları var. iki bin on dokuz senesi. Şey pardon, iki bin on sekiz. Burada bir tane error var. Yanlış paketlenmiş. Şurasında çatlak var ama şurası çatlamış boydan boya. Modeli ters paketlemişler. Audi R S beş iki bin yirmi senesi. Bir tane R S altı var. Bunu ilk videoda bir tane daha çıkmıştı. Onu da göstermiştik. iki bin on dokuz senesinden. Bayağı güzel bir model. Ve benim sevdiğim Hot Wheels I D'lere geldik. Şurada da var bir tane Pagani. Aston Martin. Rengi çok güzel cidden. Ön detayları bu şekilde. Arka detaylarını yapmamışlar. iki bin yirmi senesi. Bu kolide genel olarak çok beğendiğim modeller olacak. Çok güzel regular modeller var. İçinde birkaç tane premium olacak. Ön arka detayları var. Honda Civic. Cidden mükemmel bir model. Bence bulabilirsiniz. Kesinlikle alın. iki bin on dokuz modeli. Beyaz renk M K beş Supra var. Şöyle gösterelim. İşte benim çok beğendiğim I D Pagani Huayra. iki bin yirmi bir serisi. Rengi güneşte par-, parlıyor şu an. İşte kamerada yani çok yansımıyor. Ben de kameradan bakıyorum bir yandan. Ama cidden çok güzel bir rengi var. Sadece ön detaylarını yapmışlar. Bunda arka detayları yok. Ya da var mı? Tam gözükmüyor ama. Yok, dekal basmamışlar. Sadece kalıp da var. Burada Toyota setinden üç model var. Bu sette Supra modelini ben, e, zamanında satmıştım. Yoksa tam setti. Bir tane daha model çıkacak ilerleyen dakikalarda.
Şuraya geçelim. Burada iki tane Gulf modeli var. Porsche dokuz yüz on yedi L H ve Indy beş yüz Eval. Ovalmış. iki bin on sekiz iki bin on sekiz modelleri. Birazdan kutunun en altında Gulf modellerini göreceksiniz. Ben aynı zamanda Gulf modelleri de topluyorum. Ee, çok fazla olduğu zaman da bir tane köşe yapacağım Gulf ile alakalı. Ee, bir tane Barbie Corvette arabamız var. Bayağı güzel bir model. iki bin on sekiz çok da değerli bir modeldir. Bir tane R otuz dört modeli var. Şurasında çatlağı var. Yeşil renk. iki bin on dokuz modeli. Şöyle uzun kart bir R otuz dördümüz var. Bakın etikete yirmi T L yazıyor etikette. Arka detayları var. Ön detayları yok. Bu şekilde. Bir tane I D modeli var. Bu da gayet güzel bir model bence. Beyaz halka yapmışlar jantlarına. Diğer modellere geçelim. Bir tane Eclipse var. Ön arka detayları var. Gayet güzel bir model. Bir tane daha çıktı. Bir tane Mona Lisa var. Şöyle detaylarını çektim. Burada M K beş var ve bu model Error. Bunun videosunu çekmiştim Instagram'da. Tavanda şu şekilde bir delik var. Bazı arkadaşlar şuradan da sen delmişsin dediler de o delikle bu delik farkını görebilirsiniz. Ben delmedim. Kendi orijinalinde olan bir şey bu. iki bin yirmi iki serisi. Burada Honda S iki bin var, kırmızı renk. Detaylı. Burada Toyota setin diğer arabası var. Bu sette dediğim gibi tek eksik olan Supra var. Beyaz Supra. Burada da Hızlı Öfkeli seti çıkacak bir tane. Ve bunun da tek eksik olan modeli R otuz dört. Onları ben ayrı şekilde satmıştım. Bir tane Mona Lisa çıktı. Siyah renk Audi R S beş var. Pek göremezsiniz bence. Ön arka detayları bu şekilde. iki bin yirmi serisi. Bir tane kırmızı R otuz beş modelimiz var. Ön arka detayları var. Bence bu da çok güzel bir regular model. Şu şekilde seti göstereyim. Sadece dört modeli var dediğim gibi. R otuz dördü ben zamanında satmıştım. Bir tane beyaz renk R otuz dört var. Bir tane daha kırmızı var. Bunları yine mağazadan bulamayıp internetten almıştım. Bu bu arada çok ağır bir model. Cidden kaliteli. Kaliteyi hissediyorsunuz yani. Şu şekilde regularlar var. Burada Sevgililer Günü modelleri var yine. Bu iki bin on sekiz senesiydi. Bunda iki bin yirmi bir senesini özel yapmışlar. Volkswagen Beetle. Kalpli malpli kırmızı kırmızı. iki bin yirmi bir serisi ve iki bin on yedi serisi yine Sevgililer Günü modeli var. Dodge Dodger iki bin on yedi serisi.
Şurasında kalp koymuşlar bir tane. Önde. Bu da böyleydi. Burada T H Ducati var. Çok güzel bir model bence. Devam edelim. Kırmızı R S beş var. Ön arka detayları var yine. Zamanında çok Audi modeli toplamışım. Regular olarak. Mazda M X beş Miata var. Benim hayal arabalarımdan biri şu an ulaşılabilir seviyedekilerden. Yani param olsaydı cidden ilk alacaklarımdan biri olabilir. Biraz güçsüz ama çok çekici duruyor bence. Gerçek hayatta. Honda Civic Type R iki bin yirmi senesi reguları. Bir tane T H Jeep. Barbie'nin Hummer'ı. Falcon Mustang. Şimdi burada görecekleriniz hepsi Gulf serisi. İşte şöyle göstereyim. Bu iki bin yirmi dört serisi. Şu an iki bin yirmi dört serisinin tek aldığım model bu sanırım. Şöyle devam edeyim. Yine Gulf modelleri. Porsche Outlaw çok güzel bir model. Çok tatlı. Ford G T kırk ve otuz iki Ford. Burada birkaç Barbie modeli var. Barbie Extra. Şöyle pembe pembe. Bence iki bin yirmi ikinin en güzel regularlarından biri. Mor camları var. Şöyle detaylı çekeyim. Ne kadar belli oldu bilmiyorum ama, e, camları mor şekilde. Detaylı bir model değil ama bence çok güzel bir model. Chevy Impala. Burada Porsche Taycan Turbo S var. Barbie Extra. Bu da ilk videoda gösterdiğim. Hatta şurada da var bir tane. Tesla'nın uzaya gönderdiği arabaya özel olarak yapılan modeller. Bunun içinde astronot var hatta. Diğeri de bu şekilde. Bu arada bu custom kartonet değil. iki bin on dokuz senesi modeli ikisi de. Orijinali bu şekilde bunun. Buna astronot koymamışlar ama normal regular olanında astronot var. Zamanında Tesla toplarken satmadığım, kenara ayırdığım modeller bunlar. Bayağı güzeller. Hatta burada da bir tane R S dört çıktı uzun kart. Şu şekilde.
Ve şöyle R otuz beş var bir tane. Bir de Barbie Extra. Evet, bu koliyi, bu koliyi de bitirdik. Şimdi şu kolye geçelim. Evet, şimdi onları dizdim. Bu büyük kolye de geçelim. Bu kolide genelde mini G T'ler, R L C'lerin kutuları falan olması lazım. Bu şu an rafta duruyor. Kutusu boş bunun. Ben bunu açmayı unutmuşum sanırım. <laughs> Jelatinli duruyor. R otuz beş var bir tane pembe. Açığı bayağı bir güzel model de şu an bunu açmayacağım. Kapalı kalsın bari. Bir tane R otuz dört modeli var. Yurt dışı. Sanırım bundan bende dört tane olması lazım şu an. Bir tane daha var. Bir tane de ilk videoda şu kutudan çıkmıştı. Bunların hepsini internetten parası neyse verip aldım arkadaşlar. Mağazadan bulma değil yani. Öyle onu belirteyim de şimdiden. Bir tane R L C modeli var. Bunun kutusunu açmışım. Kutusunu koymuşum sadece. Bir tane mini G T modeli var. Çok güzel bir model bence. Şöyle göstereyim detaylarını. Mijo serisi. Burada bir tane H K S ikili set var. Bunun R S üç modelini çıkarıp rafıma koymuştum. Ee, One modeli kalmış içinde. Bir tane ikili Supra seti var. Bunu da açıp rafa koymuşum. Modelleri almışım içinden. Lamborghini Huracan, Forza Motors. Seti bu şekilde. Bu da alttan açık bu arada. Bu da şu an rafta duruyor. Mini G T. Çok güzel bir Mini G T bu arada. Alırsanız, bir şey bulursanız kesinlikle alın. yüz seksen numara. Bu da şu an rafta. R L C var bir tane. Honda S iki bin. Roy'un anısına özel yapılmış bir model. Bu da şu an rafta. Hatta seri şeyin numarasını da çekeyim. on bin iki yüz ikinci model, otuz bin limitli model serisinden. Burada Batmobile I D var. iki bin yirmi serisiymiş. Güzel model bence. Burada misafir çocuğu videosunu çektiğim Supra'nın paketi var. Burada Audi R sekiz var. Race Day setinden. Güzel bir model. Burada kutusunu açtığım bir tane Porsche dokuz yüz on bir var. Speed Machines. Burada R L C B M W M üç var. Bunun sesi geliyordur. İçi bomboş bunun. Şu an bunun arabası da rafta duruyor. Hot Wheels'in I D serisinin kutulu modelleri. Bunlar Türkiye'de satılmıyor. Sadece Amerika'da mağazalarda satılıyor. Yurt dışından getirilmiş bir e, arkadaştan almışım ben de. Bu da şu an rafta duruyor. Bayağı güzel bir rengi var bunda. Burada bir tane minik Supra'dan çıktı.
Burada bazı açık arabalar var. Tesla Model S mesela. Siyah renk. Sedefli bir siyah var. Şöyle göstereyim. Simli gözüküyor. Sanırım iki bin on yedi serisinden. Burada bir, bir tane Premium Mercedes var. Model hasarlı gözüküyor bazı yerlerinden ama modelin orijinali bu şekilde. Bir tane R otuz dört H K S modeli var. Kutulu yine. Bu da şu an rafta duruyor. Dediğim gibi Amerika'da satılan bir seri. Ve bayağı değerli bir model. Sanırım eBay'den alırsanız elli dolar falan olması lazım şu anki piyasası. Türkiye'de almak isteseniz ortalama iki bin iki bin beş yüz lira falandır. Bakmaya devam edelim. Burada bir tane set var. Bunu sadece e, kamyoneti için almıştım. İçine de rastgele bir araba koymuşum. Burada birkaç, ne deniyordu ona, blister var yani. Bir tane içinde model var. Premium'du. McLaren yedi yüz yirmi S var bir tane. Hızlı ve Öfkeli serisi. Şu blisterleri alayım. Burada bir tane Bugatti Chiron var. Bu sanırım tekli regular olarak satılmıyordu. Üçlü setlerden çıkıyordu ya da beşli setlerden. Eski bir model. Burada altın rengi Inno var. Bu da şu an rafta duruyor. İçinde sallanıyor zaten. Vidasını çıkarmıştım. Burada Woman of Fast City'nin modelleri çıkacak şimdi. Mazda R X sekiz, Porsche, Ford G T ve Corvette var bir tane. Suzuki de şu an şurada durmakta. Evet, buradan iki tane Bugatti Chiron çıktı. Bunları da çok sevdiğim için parasını neyse verip aldığım modellerden yine. Şu mavide hatta hata var. Şöyle göstereyim size. Şurasında beyaz bir çizik var. Yakınlaştırıyorum. Araba kapalı kutu ama orası çizilmiş. Sanırım üretim hatası var. Bunlar bu şekilde. Bu videoların birini açtığımız Dodge'un kartonu. Yine bir tane açık karton Porsche'nin. Bunun kutusunu açmışım, Mini G T. Porsche dokuz yüz on bir. Şu an bu da rafta duruyor. Lamborghini Aventador Mini G T. Bu da rafta duruyor. Bugatti Chiron var. Bu da rafta duruyor. Bu da bayağı güzel bir model. yüz doksan numara Lamborghini Magic Bronze. Açık serisi Part üçte. Bunu da gösteririm. Işığa göre renk değiştiriyor. Şu an bu da rafta duruyor. Porsche dokuz yüz otuz beş var bir tane. Mor renk.
Şurada bir tane astronotlu Tesla modelinden var. Uzaya gönderilen araba. Şurada Premium Lykan Hypersport var. Kırmızı renkte. F F serisinden. Ee, bununla sanırım filmde apartmandan apartmana uçuyorlardı. Öyle hatırlıyorum sanırım, doğrudur. İki tane Monster Truck R S dört var. Şuradan şöyle göstermeye devam edeyim. Burada iki adet error model var. Şimdi şuna bakalım. Normalde model kartonette Mitsubishi ama içine seksen iki Supra koymuşlar. Kapalı bir şekilde bu arada, ben bunu mağazadan aldım. Değiştirme vesaire bir şey yok yani. Üretim hatası olarak böyle bir model var. Yine bu da bir error model. Bunun da şimdi dekallerinin dümdüz gitmesi gereken üzerine basılmış gibi gözüküyor zaten şuradan. Normalde bakın kartonete dümdüz bu şekilde durması gerekirken aşağı doğru eğimli bir şekilde duruyor. Bu da error bir model. Üzerine basılmış zaten. Şöyle detaylı çekeyim. Ben bunu Facebook'tan almıştım. iki bin yirmi modeliymiş. Burada L C ikiden aldığım bir tane bir böyle bir model var. Fiyatı yüz seksen liraymış. Toy Shop'tan aldığım Mercedes-Benz C-Class. Güzel bence. Bunu Toy Shop'tan almışım yüz seksen liraya. Mitsubishi Lancer Evolution. Bakmaya devam edelim. Şöyle Porsche, Mercedes, Land Rover. Regular modeller. Burada uzun kart var, Porsche dokuz yüz on bir G T üç Forza serisinden. Burada benim çok beğendiğim bir Matchbox modeli var. mister Bean'in arabasını yapıp böyle bir koymuşlar kutunun içine. Özel kartonette tasarlamışlar. Bence çok güzel bir model. Burada yat var. Küçük tekerleri var. Değişik bir model. Öylesine almıştım. seksen lira. Burada da Porsche dokuz yüz on bir var. Carrera. Turuncu renkte detaylı. Evet, bu koli de böyleydi. Hatta şurada da bir tane kutusunu açtım. Cyberpunk Porsche dokuz yüz on bir bayağı bir hasarlı. Misafir çocuğu videosunda bunu da göstermiştim. Ama aslında ben açmıştım kutusunu. Bu arada şunu eklemeyi unutmuşum. Burada da bir tane açık Bugatti Chiron varmış. Ön far detayları yapılmış. Arka far detayı da var. Bunlar el emeği bu arada. Modelin kendisinde yok. Bence çok güzel bir model bu da. Bunu eklemeyi unutmuşum. Şimdi ekledim buraya. İşte bu koli de bu şekildeydi. Modeller burada.
Part ikiyi izlediğiniz için teşekkür ederim. Part üçte de artık açık arabaları inceliyor olacağım. Part üçte görüşmek üzere.